Herkese bugün sizlerle birlikte e, o beklediğim asıl o beklediğim asıl video geliyor. Bu videoda nereye gideceğimi ilerleyen vakitlerde siz de göreceksiniz. O zaman hadi geçelim. Şimdi biz e, buraya geldik, gördüğünüz gibi çok tatlı bence. E, şimdi buraları gezeceğiz sizlerle birlikte. O zaman gezmeye başlayalım o zaman.
İlk giriş kısmı bu şekilde. Videonun ilerleyen vakitlerinde size bunların daha fazlasını ve anlatımını göstereceğim zaten.
Şimdi e, çok güzel yerler var bence. E, şimdi geziyoruz, ben çok mutluyum şu an. Burada neler var ne bir şey hiçbir şeye bakmadım ben gerçekten. Şimdi e, ben de sizlerle birlikte göreceğim. Buranın adı e, Wonder Village. Haberiniz olsun. <laughs> Alacağım ben buradan fotoğraflar. Çok güzel. Bu arada burada ablam da var şu an. Merhaba. Merhaba.
Arkada gördüğünüz gibi böyle pazar tarzı yerler var. Buralarda genellikle yiyecek tarzı şeyler vardı. Ve yan tarafta da oyun oynayacak yerler var. Gerçekten çok güzeldi bence.
Cem. Çok güzel burası cidden. Burada bir şey şişiyor da bunun içine galiba girebiliyoruz. Daha sonrasında belki gireriz. Bilmiyorum. Çok tatlı. Hava acayip soğuk. Şimdi ablamı buraya getireceğim bir dakika. Şey çok güzel gerçekten. Bayıldım.
Burada da fotoğraf çekilmek için böyle bir yere giriyorum ve gerçekten çok güzel fotoğraflar çekildik.
Burası çok güzel şu an. <laughs> Konuşuyorum ama yılbaşı temalı acayip güzel bence. Çok güzel. Şimdi burada buz pateni şeyi var. Ee, buraya gireceğiz ama e, buranın beşte falan açılıyormuş. Yani buranın donmasını bekleyeceğiz. Şu an daha donuyor.
Korkuyorum.
<laughs> İkimiz gireceğiz ablamla. Çok güzel, çok mutlu hissediyorum. Ee, gireceğiz. Çok güzel. Biletimizi aldık. Çok mutluyum şu an. Aha. Şimdi e, yemek yemeye gideceğiz. Bir daha yemek yemeye gidiyoruz. Şimdi de pizza yiyeceğiz galiba, bilmiyoruz.
Şimdi size bütün detayların hepsini anlatacağım. Öncelikle buraya gelirken e, kendiniz bir miktar para veriyorsunuz. Ondan sonra parayı verdikten sonra buraya geliyorsunuz ve bazı şeyler paralı, bazı şeyler paralı değil. Sonra buraya bu paralı olan şeyleri satın almak için buranın uygulamasını yükleyip buraya bir para yüklüyorsunuz ve oradan Q R kodla oraya okutarak para ödüyorsunuz. Buradaki her şey öyle, yani yemekler bile, her şey gerçekten o Q R kodla okunuyor ve gerçekten çok eğlenceliydi.
Şu an daha şey, e, mikrofonu takamıyorum. Eldiven aldım. Çok ellerim acayip üşüdü zaten. Eldiven aldım ve artık ellerim üşümeyecek. Bu şekilde. Şimdi e, buz pateni sürmeye gideceğiz. Saat.
Burası benim en beğendiğim yerlerden biriydi. Bu gördüğünüz gibi buraya e-postanızı yazıp e, şey yapabiliyorsunuz, e, fotoğraf çekilebiliyorsunuz ve Chupa Chups'tan bedava istediğiniz kadar şey alabiliyorsunuz. Burada dileğinizi yazıyorsunuz ve acayip eğlenceliydi gerçekten. Ben de burada şekerimi yiyorum. İstediğiniz kadar şeker alabiliyorsunuz. Gerçekten efsaneydi. Gördüğünüz gibi buz pateni sürüyorum. Bu da eğlenceliydi. Biraz ısınmaya çalışıyoruz ve sonra gerçekten çok güzel, eğlenceli bir vakit geçirdim.
Az önce kaydık arkadaşlar. Çok güzeldi bu arada. Çok güzeldi. Video koydum bilmiyorum. Koydum galiba işte. E, acayip güzel. Çok eğlendim ben. Bir daha kesin gelmek isterim. Bayağı eğlendim ben. Ben bayağı iyi kaydım sonlarda. İlk başta böyle alışamadım falan. Çok güzeldi bence. Yapabileceğiniz bir sürü şey vardı. Ee, bir belirli bir ücret ödüyorsunuz. Ondan sonra ee, girişte bir ücret ödüyorsunuz ve bazı şeyler ücretsiz, bazı şeyler parayla oluyor. Acayip eğlenceliydi. Ben bayıldım. Karta yani bir uygulama indiriyorsunuz telefonunuza, her şeyi oraya bir para yüklüyorsunuz, her şeyi oradan alıyorsunuz. Video bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman bay bay.